Ay, hemen yemek toplamaya gideyim. Aa, bu sandık ne ya? Gizli harita. Üçgeni bul. Tamam. Bulalım. Kardeşim. Korkuyorum ha. Ben biraz zırhı alayım. Hemen o üçgeni bulup öldürmeye gideceğim. Bir de gece gidelim. Bir şey olmaz. Zırhımızı giyelim. Ana! Okumuz kalmamış. Oradan tamam bir ok almayız o zaman. Oksuz gideriz. Yapacak bir şey yok. Adamım niye böyle ya? Adam. Şşt. Adamım. Hemen şuradan öldürmeye gidelim. Üçgen neredeymiş? Şu zırhı çıkartmamız lazım. Tamam. Biz buradayız. Şu çapraza doğru gideceğiz. Tamam. Tamamdır. Gidelim. Gidelim. Çok köyümüzden uzaklara. Gidelim köyümüzden uzaklara. Gidelim gidelim köyümüzden çok uzaklara. Gidelim. Zombiler durun, Allah'ınızı sevin. Bakın aha çöl çöl üçgen, o zaman piramit. Tamam. Piramite gideceğiz. Ama bu zombiler izin verirse. Aha gördüm piramidi. Etrafını. Aa. Ya yine bir orduyla mı savaşacağız ya? Her bir zırh taktığında, gizem olduğunda ne oluyor? Savaş çıkıyor. Ben bunları nasıl öldüreceğim? Zombi. Zombi zombi. Öl. Tamam. Ay. Hemen şu çukura düşmeden. Oy oy. Hemen gidelim gidelim uzaklara gidelim. Çok korkuyorum, çok çok çok.
Okçu. Zombi bak. Git sen. Git bak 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 bak. Kıt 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 ak. Ya bak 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 dediysen. Bak bak geliyor. Ama hadi bak. Bismillah. Kapı açıl. Allahu Ekber. Maşallah subhanallah. Vallahi ne yaptınız hocam siz? Benim vurmama gerek yok yani. Adamların kendileri ölüyor. Herkes birbirine saldırıyor. Okçular ne yapıyorsunuz siz? Bana saldıracaksınız. Allah sıktı bir tane. Bir tanesi sıktı. Allah. Teyzeciğim. Lan. Vallahi bunlar bana sıkamıyorlar. Birbirlerine sıkıyorlar bunlar. Abicim. Gel. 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 Lan bana niye sıkıyorsunuz? Birbirinize sataşın, girin birbirinize. Hadi yavrular. Hadi. Hadi. Kalkanıma isabet ettiriyorsunuz. Vallahi bunlar da sen öl. Beyler bak birbirinize girin. Beyler bakın. Ayıp. Ayıp bak. Ayıp ayıp. Kim geldi ya? Çocuk. Yapma bak. Ayıp. Yaptığınız ayıp. Burada zombilerle savaşmıyoruz. Vallahi ben buradan kaçayım. Ben buradan kaçayım bence. Çocuk dur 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 çocuk dur dur. Dur. Hemen bas. Bas gaza. Bas gaza git. Bas gaza. Çocuk dur. Durun Allah'ınızı seviyorsunuz. Durun çocuk. Dur. Çocuk yavrum dur. Oha. Oğlum. İskelet ordusu. Gelin bakalım. Gününüz olsun da siz görün gününüzü.
Çocuk bak, dur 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 çocuk bak. Çocuk yavrum. Çocuk yavrum dur. Çocuk neredesin yavrum? Çocuk dur. Zombi sen de dur yavrum. Çocuk dur. Dur sen de. Çocuk sen de dur. Sen de dur çocuk. İskeletler. Gel. Gel. Hadi gelin. Gelin. Gelemiyor musunuz? Hı? Siper al. Eşhedü en la ilahe illallah. Biz öldük ya. Neredesin? Oo. Gel. Gel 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 gel. Gel. Bir de sizle mi sataşacağız ha? Hemen kaç kaç evine kaç. Koca adam olduk, evimize kaçıyoruz ama bir bildiğim var. Yemek yiyeceğiz, yemek. Açlıktan öleceğiz yoksa. Ne yapıyorsun? Oğlum bak. Siz beni illa öldürecek misiniz? Bak. Zombi. Seni gebertirim. Zombi bak. Adam ol. Gündüz olsun da görün siz. Görün. Kim yeniyormuş. Gündüz olsun. Hadi lan gelin. Korkaklar. Gel. Gel. Gel ölümüne gel. Ölümüne. Gelin siz. Gelin. Kaçmasanıza. Gel. Vallahi artık benim öleceğim ya. Gündüz olsun hadi. Hemen o iskeletlerden kurtulmamız lazım. Ama bunlar ne yapıyor?
Aha. Vallahi. Maşallah. Yanın. Yanın, şükürler olsun. Bu maçı da yeneceğimizi biliyordum. Yenilmeyeceğim yine. Hiçbir maçta her zaman kurtuluyorum. Şu zombiler de her yeri doluşmuş ha. Zombi bak gel. Gel de öl. Dur ya. Benim kalkanım gitmiş. Kırılmış kalkan. Köye gidelim. Köylüler. Savaş kazanacağız. Bakın milyonlarca elmasım olur bence. Olsun olsun kurtulalım. En son bir köylünün evinde şey yapmıştım ben. Crafting table. Crafting table'la tamam. Köylü köylü tamam. Köylü alıyorum bak. O kadar köyün savaşçısı benim. Köyün koruyanı da benim. Almam lazım yani. Açlıktan öleceğim. Tamam alırım ben alırım, merak etme. Ben sizin için aldım. Hadi gül. Oy ay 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 ay. Kaç tane ekmek yapabileceğiz bakalım. Yap yap yap. Bir tane daha. Yap. Bir tane daha. Yam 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 yam. Çok acıkmışım ya. Hemen o zaman. Bu savaş bizim, zaten savaşı yendik sayılır. Ama o kalkanın kırılması hiç iyi olmadı. Ama öyle dev gibi savaşlara gidersek tabii kırılacak. Öyle kırılsın. Yani kırılacak. Ölün ölün. Dur haritadan bir bakalım. Tamam. Daha ölüyorlar ha. Ölün ölün siz. Hepsi birbirlerine girmişler. Zombi bak sen gelme. Sen benimle işin yok. Bak iskelet kardeş. Kardeş bak. Sen bana sıkma hakkı yok, anladın mı? Hı? Anladın? Anladın mı? Öl. Öl bak. Kelleni kopartırım. Oha. Ok.
Hadi hadi tak. Of. Tamam. Bunu alalım da kemik tozu falan yaparız. Abi yapma ya bak. Oo tamam. Bu piramit de artık bizim olur. Yaşayabiliriz de biz burada. Of of. Ne kemik ne ok. Her şeyi aldık vallahi. Ok sıkıntısı da gitti. O hazine vardır kesin. Yoksa biz niye boşa saldıralım? Heh. Ben bu orduyu yenmem imkansızmış ki zaten. İyi ki güneş çıkmış. Güneşe borçluyuz. Güneşe o zaman ok sıkmayalım. Abi yapma bak. Ödümüzü kopardın. Bakın siz. Sen bak, sen dur. Bak sen dur. Hadi. Ölün. Bak yavrum. Burada. Burada başka ok var mıymış bakalım. Bu savaş da çok büyük oldu. Hemen bir gidelim içeriye. Ana tavşanlar düşmüş. Çekilin bakalım. Çekin, yumruk yersiniz. Oo. Oo. Bir tane de kalkan olsaymış. Ben yapalım kalkanı.
Birinizi öldüreyim de yiyeyim mi? Gel bakalım. Gel sen. Ye, etiniz etsiz misiniz? Hazine varmış da. Arkada. Ay, beni kazıklayacağını zannediyor. Arkada yazıyor, arkada. <laughs> Aa, şanslıysa. Hemen şöyle bakalım açlığımız falan hiç yok. O zaman bu savaş için bir 30 like yeter. O zaman hemen haritamızı açıyorum. Ana daha yeni o etrafındaki çizgiler yoktu. Tamam. Bunlar tövbe estağfurullah. Ya insan mı var ya? Bakın bana yaklaşmayın. Yaklaşanın kellesini uçururum. Sizin de bak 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 bak. Sen öl ya. Ölme sen. Sen öl. Bak sen öl. Bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Kaçma kaçma. Kaçma. Kaçma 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 kaçma. Yakaladım. Tavşan ayı. Ih. Tavşan ayı. Tavşan eti falan yok muydu oğlum? Tavşan ayağını niye kopardın? Tavşan ayağından kaşık falan yapacak değiliz ya. Ayak koparmışız. Yani köylüler süpürge süpürmeyin ya. Bir de konuşuyorlar bak. Daha konuşuyorlar. Köylüler, köylü kardeşler. Bakın size getirdim. Size kemik tozu getirdim. Okum. Bir tane okum oldu. Oh. Oh oh. Oh. Hemen tohumlarımızı koyalım da büyütelim hepsini. Gel bakalım. Çapamız falan da var. Oh oh. Bu savaşı kazandım sizin için bak. O piramit de artık bizim simgemiz olsun. Anladınız mı? Bir şey olmaz, sen düşer sen düş. Şu sandığı da sonra kırıp alırız ya. Köylülerin evinin içinden birisine koyarız.
Hemen hemen. Komşular niye bağırıyorsunuz ya? Allah Allah. Ayıp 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 ayıp. Hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Of of of. Vay be vay be. Heh, tamam. Köylüler bakın bakın sizlere neler getirdim, neler neler. Şimdi tavuğumuz da olsaydı tavuğu da bir beslerdik. Şöyle. Daha kavga ediyorsunuz ha. Komşular bakın kavga etmeyin. Kötü bir şey. Köylülerden ses geliyor. Hı hı. Konuşma sesi yerine kavga sesi geliyor. Bir de Türkçe konuşuyorlar ha. Ben Amerikan köyündeyim zannediyordum kendimi. Bunlar ne ya? Büyüsenize. Büyümüyorlar. Bu ne? Patatoymuş, patato. Gelin gelin. Hop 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 hop. Gel büyü büyü. Büyü büyü. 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 He. O zaman bu savaş için bir 40-50 aboneye ulaşalım yeter. Bye bye.